Herkese Bilgin Motor'dan hayırlı günler. Bugün bir 038'imiz var. Motorumuz civata yerleri silmiştik, kardan değiştik. Şu anda topluyoruz. Beğenmeyi unutmuyoruz. Like atmayı unutmuyoruz. Abone olmayı hiçbir zaman unutmuyoruz. Herkese Trabzon Vakfıkebir Bilgin Motor'dan hayırlı günler diliyorum. Ben motoruma dönüyorum. Zaten ustalarımızın bildiği gibi benim ismim Murat. Askerden geldim. Motoru toplayacağım. Askerden geleli bayağı bir zaman aldı. Geldik ve motorumuzun başındayız. Toplamaya devam ediyoruz. Bir dünyada motorumuz var toplayacak. Siz izlemeye, sorularınızı sormaya, cevaplamaya da çalışacağız inşallah. Herkese hayırlı günler diyorum. Ben motoruma tekrardan dönüyorum.
Arkadaşlar bugünkü model STIHL 38, yani eski 380 Magnum dediğimiz modelden 0.38 52 milim piston çapına sahip güzel bir motor arkadaşlar. Bu şekilde motorun alt karteri değişti. <clears throat> Karter cıvataları silmişti. 2 ya da 3 tanesi. Şu an karterden sonra motoru tekrar yapıma çektik. Bakacağız. Güzel bir yapacağız. Sıkıntı olacak mı? Şimdi burada malzemeler var arkadaşlar. O tarafta bir tane gömleğimiz var. Hava filtresi kapağımız orada.
O arkadaşlar 360'ın onu da toplayacağız. O da burada masanın üzerinde, o da sırada.
Evet arkadaşlar. Evet, bir 360 orada var arkadaşlar. Altta bir tane Eko'muz var. Eski dal budama serisinden. Yok yok, bizde çalışmaya devam diyoruz. Bilgin Motor her yerde.
Arkadaşlar gömleğin içini yağlıyoruz ki piston rahat gidip gelsin, alışma oranı yüksek olsun diye. Onu yağladığımız gibi sekmanlarımıza buradan yağ vuruyoruz. Zaten ustalarımızın birçoğu bildiği gibi. Birçok ustanın yanında ben usta değilim. Çırak ayarlıyım. Ama hayat böyle gerekti. Yapmaya çalışıyoruz. İnşallah müşterilerimize faydalı olmayı düşünüyoruz. Bismillahirrahmanirrahim deyip motorumuzu kapatmaya dönüyoruz.
Şu an sekmanları arkadaşlar takıyor. Sekmanlar iki taraftan eşit şekilde bastırılarak pimlerine oturduktan sonra gömleğin içerisine oturuyor. Bu ince bir iş arkadaşlar. Burada sekmanı kırma olasılığınız da var tabii ki. Ama zamanın ve tecrübenin yaptığı işler, bunu hemen yerine oturtmayı gerektiriyor.
Arkadaşlar orayı geçirdiğimiz gibi hemen boğaz lastiğini buradan alıyoruz. Çünkü 38'lerde boğaz lastiği depoya, benzin deposunu aldığı için ileride gömleği ileri basıyor ve sıkıntı ediyor bize.
Buradan arkadaşlar boğaz dediğimiz kısım bu.
Şimdi arkadaşlar bu kısmı hızlı çekimde izleyeceksiniz. Zamanınızı fazla almak adına.
038. Bu yine baba modeli. 70'ten sonra gelecek model. Ellenmemiş motor oldu. Senin motorunda.
Çocuk koysun arabaya. Hamza.
Zinciri bilenmiş baksana.
Gelmiş gelmiş.
Bilenmiş. Sen zaman almış bir
Efendim. Buyur abi. Hasan ben dükkandayız. Selamünaleyküm. Murat'la takılıyorum. Ali var.
Bir tek adamın geri geldi.
Hoca dedim ki son şansın dedim, istersen arabayı alırsın, ister bir daha dedim senin yanına gelmem. Sen bilirsin dedim.
Hangisi şeyle? Tamam sen şeyle al. Sen Ama
Bana uyar gibisinden bir şey söyledi. Bu akşam hem o düşünecek hem biz bir daha istişare edeceğiz dükkanda. Ona göre bir karar vereceğiz dedim. Ya erkekler gibi nazlanıyor yani, hem gülüyor tilki gibi. Hem de yani işte ayıp olur mu falan filan. Ama ben sordum da Okan'a dedi ki yanlış yaparsın dedi yani. O hasarlı arabayı bir açmış araba dedi, ben olsam yapmam dedi. Çünkü yarın dedi Mustafa yarın sıkıntı yapıyorsun dedi. Kangurun parasını satamazsın dedi. Ben de ondan sonra biraz gevşettim yani. Şimdi bana dedi ki evet senin arabanın motoru 300 bin oldu dedi ama senin araba büyük motor dedi yani. 90'lık motor var dedi. 300 bin bir şey değil dedi yani. Ondan sonra bir şey yapıyorsan yanlış yapıyorsun dedi. Sonra sıkıntısız başıma sıkıntı niye alayım gibisinden daha düşünüyorum bakalım. Aha öyle dedi bana. Evet. O Ahmet demiş ki pazartesi alırız dedi. Sana bilmiyorum belki kalsın diye.
Çarptı mı?
Ya.
Tamam ben alabilirsin nasıl benim?
Hadi
Sonra konuşayım baba.
ben dedim sonra dönerim.
Bak şey ben
Tamam, kötüyle gelmek istiyorsanız gelirsiniz.
Şuradan.
Yarın ayrı mesele.
Şimdi araba mı almaya karar verdin sen?
Ya Murat, adam diyor ki 35 lira masraf var diyor.
Ne arabası?
Babamın burada arabayı.
Tamam. Hangi araba? Ya şimdi bir şey diyeyim sana, ben yanlış anlama. Bu araba... Sen niye atlaysın hemen? O adam bir atlamayı öyle. Paraya sen geldin. Arada araba niye atlamayı öyle? Sen niye hemen kaldın ya?
Doğru. Doğru.
Sen bana göre yanlış.
Yanlış işte.
Ama papa o ayrı konu da. Bence yanlış konuda.
Bunlar kazasız olsaydı 60 liraya satılırdı ha. Onun arabası.
Ya sikeyim atmışım, kaza yaptım kardeşim. Alırsın mahkemeye. Şimdi ama ha mahkeme size zarar verirse.
Çok veriyor.
Mahkeme verirse kullanacağız yok. Kes şeyini. Sonuna kadar.
Sigorta bile yok. Sigorta bile yok.
Sonuna kadar abi.
Yani aynen öyle.
Arabanın bir parası alır burada.
Bu sefer şey de alacak. Aradaki aracılar da para alacak bizden.
Bu da uğraşmaz.
Sigorta şirketleri hep kalktılar, onlar anlaşma yaptılar. Bize de haydi biz mahkeme açalım, biz alalım, işte şu kadar alırız, sana 50 bin lira veririz, 300 bin alırız. Hep oradan gidiyor.
Ha iş koza döndü şu anda.
Tabii.
Düştün mü?
Düştün mü öyledir.
Düştün mü değil. Aman abim çok veremem bu sonraki sebep. Yaptı sigortanı.
Para yok diyor o da, ne yapayım, olsa diye yaptırmaz mıydım diyor.
Niye de bir aldırmadın ya? Çok mu söyledik sadece?
Yani.
Başka zaman olsa derdi.
Evet.
Demek diyemedi. Öyle düşün. Ben ama ben tavsiye aldım, 3 gün sonra gittim. Çay kurda. Dedim abi yok, hem tavsiye hem sigorta. İkisini de yaptım.
Evet.
Bu ne bu? Ya ben seni siktim abi. Ne uğraşmaz ama.
Evet.
Çay abi dedi ki ya bırak.
Ama geçti tabii, şimdi bir elimizde bir şey yok. Olan oldu, bitirmişti. Yapacağımız yok.
Tabii oran bitti şimdi sen kimin sen ne derdi?
Tabii.
Kına yapıyor diye gelin gitti. Biliyorsun ya.
Aynen.
Ha şimdi bu başka. Zararlı. Ne yapsın yaşam? Efendim.
Zorlamayın birbirini.
Öyle şey yaptım ben de
Çarşı başına mı geldiniz?
Sen.
Şahin'de misin? Yaylaya gidiyor musun Şahin'e? Ben de aşağı geldim işte, Kovan'da hemen. Bizim oradan geçip gidiyorsun Şahin'e. Benim büyük adı Şahin'li. Yayla. Soyadın ne?
Demir.
Demir. Kul. Kuloğulları var mı?
Erenköy'den.
Erenköy'de ha.
Kullar biraz ikna oldu. Benim kul arkadaşım var.
Davut. Davut var Müftülükte Mahmut.
Doğru. Şunu amına koyayım bakalım. Hadi inşallah duymaydı. Ya oğlum. Adam videolar biraz meşhur oldu.
Şahin nerede aşağı?
Sonra durmadı aday.
Şahin dışarıda mı?
Aha.
Kapının önünde mi oturuyor?
Ha o yana olsun. Bana önemli.
Hmm.
Ben de
Ama araba Ahmet'in arabası.
Alem camına araba.
Aha, Ahmet.
Hadi doğuş başlamıştır. Oğlum şunu da poşet var gitme. Ne yapalım burayı bağlı. Sana can 200 dayağı. Hadi gidiyor hani. Değil mi? Hı. Doğru abi dur. Boş şunu sikerim ha. Ya ben de sana sen gelsin ya. Ya amına koyayım ben. Amına koyayım ne dedim. Orospu çocuğu az daha bize bir şey üret de amına koyayım işe yarasın.
Yavrum.
Yine anam nerede gibi de ismini fabrika koyayım bu bana.
Yavrum. Aşkım.
Yavrum değil sana yine de aşkım benim.
Gel açık amına gel lan.
Siktir dayı siktir. Sik.
Bir yapmayacağım ama vallahi bir şey yapmayacağım. Bakıyorum.
Sus devam et. Üç tane vurdum sana. Neyse dışarı hemen gidiyor.
Sana.
Hadi şey ya.
Abi ne bakıyorsun amına koyayım? Ben bir şey yapmayacağım, sen bana bak.
Babamız bak yeni yapması müthiş. Bu zeka. Bu yaşta bu zeka amına koyayım beyinleri uçmuş olması gerekiyor. Beynini bir amına koyayım bu ne?
Dur soğudum ben.
Hani videolar geçmeyeceğim size sesleri.
Ses keselim ama kendimizi değil. Ama hadi. Ben Porsche miyim sen ya? Neyim ama? Bir gün dövüşeceğiz abi. Evet.
Bir magazin isterim
Ağzına mı geldi? Ağzı bir var ya.
Ne oldu oğlum?
Tamam. He?
Şimdi orada Allah aşkına.
Böyle. Düzgün şöyle.
Ya çalışacağız amına.
Yap, şöyle.
Peki geçtiğim bakalım ondan sonra geçiyorum.
Nasıl? Karşıdaki ATV sen değil mi? Şöyle gidelim.
Onu gidersen. Onu gidersen. Bu zaman hiçbirinin parayı boşa hepinizi size çöpe sokarım.
Anda motoru çalıştıracağız.
Ne var dedik dayı?
Abi şu kırıldı abi de.
O kırılmadı öyle.
O kesin iki ortadan yaralandı.
Hayır mı kesildi?
Neyse kesin sen sürersin.
Kalsın ne kaldı orada? Bakar
Sen ne yapacaksın? Toplayacağız onu. Bir şey yapmadık görmedi.
Ay tam sen ustadın vallahi billahi. Bir de şortu doldurmayı bakalım nasıl toplayacağım böyle. Ben sabah inşallah biraz tüh paralarını çıkar.
Ne yapalım şey diyor. Sen yapıyorsun, sen yapıyorsun diye.
Ha? Müşteriye lazım kalmadı iyi. Sen sor. Toplamayı lazım alışveriş işte.
Şimdi sigara gidiyor adam yedin bu gayrı.
Eren gitmeli burada ya amına koyayım.
Yarın ya bana diyor.
Safkan takılar bak. Allah kes.
Telefon yanaştırmayı vurgulat evlenmişsin. Sen ne yapacağın belli değil.
Sen buraya ne al? Sonra düşün yap.